Bir şey unutmadık değil mi Nedret?
Unutmadık herhalde. Benim de kafam karıştı ya artık bir şey.
Anne, babacığım. Kahvaltı hazırlamıştım ben de. Hadi gelin terasa çıkalım. Hem bir şeyler yeriz hem konuşuruz.
Ne konuşacağız? Konuşacak bir şey mi kalmış?
Ya babacığım ama yapmayın böyle. Bir dinleyin önce beni.
Biz duyacağımızı duyduk.
Anneciğim bari sen yapma ne olur gözünü seveyim ya.
Yasemin, bu hiç olmadı kızım. Biz bunu hak etmedik.
Ya inanabiliyor musunuz? Hiçbir şeyden haberleri yokmuş ailenin ha.
Neyden haberi yokmuş? Yasemin Ateş'in evli olduğundan mı?
Hmm.
Bunlardan her şey beklenir diyorum da bana inanmıyorsunuz siz. Gör Celal gör. Gör de anan ne kadar haklıymış anla.
Anne kimsenin aile meselesi bizi ilgilendirmez ya.
Doğru söylüyorsun baba vallahi billahi. Bize ne ya? Biz niye dedikodu yapıyoruz şu anda?
Allah Allah. Sana ne oluyor kıvırcık? Sen ne karışıyorsun?
Ya bana ne olacak ya? Bana bir şey oldu beni ilgilendirmez. Yani bize ne yani? Dedikodu bu ya. Bizi ilgilendirmez.
Tabii tabii. Kayınço haklı. Biz de ilgilendirmemeli.
Beni ilgilendirir.
Ne o?
Ne olacak? Sizin bilip benim bilmediğim ne?
Ay.
Gene mantarın yörüngesine girdim.
Bilmece mi bu babaanne?
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Çelik oğlum bize bir taksi çağır.
Ya babacığım beni bir dinlesenize ya.
Yalanlarını mı dinleyeceğiz?
Bırakın canım adam haklı. Ben olsam sittin sene konuşmam.
Anne.
Anneciğim evlat bu konuşmamak olur mu? Ya bir kere de yangına körükle gitme sana. Lütfen ya lütfen.
Hanımefendi haklı. Çelik ne duruyorsun? Bir taksi çağır evladım.
Ya taksiye gerek yok da. Şimdi şey olarak yani...
Babacığım ne olursunuz ya. Anneciğim ya beni bu halde bırakıp gidecek misiniz? Hiç düşünmüyor musunuz beni ya?
Sen bizi hiç düşündün mü kızım? Ha? Hiç düşündün mü? Annem babam ne hisseder? Üzülürler mi? Kahrolurlar mı?
Ya çok haklısınız çok. Ah, bunlar da evlat olacak da hey hey.
Anne yeter ama ya.
Aa.
Ee, Üzeyir Bey biz büyükleri olarak aramızda konuşsak?
Siz kim oluyorsunuz hanımefendi? Ateş'in annesi falan mısınız?
Ee, hayır, halasıyım.
İşte yüzü burada. Bir dediğini iki etmedim ben bugüne kadar. Hiçbir istediğini hayır demedim. Ama hata etmişiz. Hiç hak etmedik biz bunları. Hiç.
Ee, beyefendi bakın ben sizi çok iyi anlıyorum. Çok haklısınız. Ee, anlıyorum çünkü aynılarını bize de yaşattılar. Yani hatta Perihan Hanım şahit. Ama olmuş bitmiş artık işte değil mi?
Üzeyir sen şu ilacını iç bak. Hadi gel oturalım sakin ol artık.
Tamam, tamam. İyiyim ben.
Kalp hastası adama şunlar yapılır mı ya?
Bak bak nasıl fiştikliyor ya. Anne onlar indirmese sen indireceksin beyefendinin kalbini.
Babayım efendim ben.
Ben de isterdim gelsin kızımı benden istesinler. Tek kızım var benim. Hayır mı diyecektim. Yasemin ne isterse evet diyecektim. Ama gururum bu kadar incinmeyecekti. Beyefendi siz de babasınız. Kızınız böyle yapsa affeder miydiniz onu?
Yani.
Görüyor musunuz?
İsteyelim efendim. Yani <laughs> Allah'ın emriyle isteyelim.
Oho, atı alan Üsküdar'ı çoktan geçmiş. O iş olmuş bitmiş ayol, ne istemesi bu?
Hanımefendi doğru diyor. Madem iş o noktaya vardı, adet yerini bulsun. Gelin isteyin o zaman.
Kız! Yasemin görüyor musun? Kaçarak evlendik diye üzülüyordun. E, isteyecekler seni. Ateş nerede ayol?
Ay, pardon. Efendim? Evet benim. Ne? Ateş mi? Ee, tamam tamam. Ateş karakoldaymış.
Aa, ne olmuş? Aa ne olmuş?
Bilmiyorum. Ben gidiyorum. Geliyor musun Yasemin?
Ha, baba.
Kızım sen git hadi.
Yasemin, haber vermeyi unutma bize.
Tamam tamam.
Kusura bakmayın.
Hadi yoruldun sen de, hadi dinlenelim mi biraz ne olur hadi. Gel şöyle içeri geçelim. Ben sana bir şeyler hazırlayayım.
Ne diyorsun Nedret? Gözün tuttu mu dünürünü?
Yani tabii Üzeyir sen bilirsin ama hani şu halası. Yani hoş bir hanım, böyle edep erken bilen birine benziyor. E halleri vakitleri de yerindeymiş.
Orası bizi ilgilendirmez de babası nasıl acaba? Hala iyi ama baba mühim. Oğlan babaya çeker derler.
Tabii, tabii haklısın. Ama hani sen de efendi çocuk diyordun.
Maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor ki. Baksana çocuk karakollardaymış.
Tabii, sen de haklısın.
Ya gerçek aşksan?